Merhaba, bu videoda birinci konu olarak yerinden çıkan prizi kolayca tekrar yerine nasıl takabileceğiniz konusundan bahsedeceğim. Videonun devamında ikinci bölümde ise eski prizin nasıl söküleceği ve yeni bir prizin tekrar yerine nasıl takılacağını anlatacağım. İkinci bölümde aynı başlık altında kablo renklerinin ne ifade ettiği konusunu yine detaylı bir şekilde açıklıyor olacağım. İlk olarak birinci konumuz olan yerinden çıkan priz tamiri konusuna geçelim. İşleme başlamadan önce tüm güvenlik tedbirlerini alıp muhakkak şalterleri kapatıyoruz. Şalteri kapatsak dahi herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için kontrol kalemi yardımıyla şebekede elektrik olup olmadığını muhakkak kontrol ediyoruz. Şimdi sökme işlemine geçebiliriz. Prizin hemen ortasında kapağı sabitleyen bir vida göreceksiniz. Bu vidayı sökerek ön kapağı priz kasasından ayıracağız. Vidayı sökme işlemini tamamladığımızda ön kapak kasadan ayrılacaktır. Kasanın sağında ve solunda iki adet vida göreceksiniz. Bu vidalar kasanın hemen arkasında bulunan mandalların gevşemesini ve sıkışmasını sağlar. Vidayı gevşettiğiniz zaman mandal da gevşer ve mandal priz yuvasında tutunduğu yerden salınır. Eğer vidayı sıkarsanız mandal gerilerek duvardaki yuvaya tutunarak ana kasayı duvara sabitler. Bu mandal sağda ve solda olmak üzere iki adettir ve kasanın sağ ve solunda bulunan vidalar yardımıyla gevşer ya da sıkışır. Priz kasasını yerine oturtmadan biz bu iki vidayı iyice gevşetiyoruz. Buradaki amacımız mandalları iyice gevşetip duvardaki yuvaya tam oturmasını sağlamak. Mandalları gevşettikten sonra kasayı yuvasına alabiliriz. Tek elimizle kasayı duvara sıfır yapışacak şekilde tutup diğer elimizle gevşettiğimiz mandal vidalarını bu sefer sonuna kadar sıkıyoruz. Sıktığımız bu vidalar arkada bulunan iki adet mandalı gererek kasanın yuvaya iyice tutunmasını sağlayacaktır. Kasayı sıkıştırma işlemimiz bitti. Artık priz ön kapağını takabiliriz. Priz kapağını topraklama bölmelerinden geçirerek yerine oturtuyoruz ve ortadaki vidayı sonuna kadar sıkarak kapağı ana kasaya sabitlemeye çalışıyoruz. Ve işlemimiz burada sonlanıyor. Şimdi artık şalteri açıp deneme yapabiliriz. İkinci başlık olarak da priz sökme, takma ve kablo renkleri anlamları konusunu işleyeceğiz. Yine ilk iş şalterleri kapatıyoruz ve kontrol kalemi yardımıyla şebekede elektrik olup olmadığını muhakkak kontrol ediyoruz. Birinci bölümde anlattığım için bazı kısımların anlatımını hızlı bir şekilde geçeceğim. İlk olarak priz sökme işlemini yapalım. Kapağı kasadan ayırmak için kapak ortasındaki vidayı sökelim. İlk bölümde anlatmıştık. Kasanın sağındaki ve solundaki vidaları gevşetirsek eğer arkadaki duvara sıkışan mandallarda da gevşeme olacaktır. Hemen bu iki vidayı gevşetelim.
Kasamız yuvasından çıktı. Kablolar prize priz üzerinde bulunan vidalı klemensler yardımıyla tutunur. 3 ayrı klemens için kasanın üst bölümünde 3 ayrı vida göreceksiniz. Bu vidaları gevşettiğinizde kablolar yerinden çıkacaktır. Kasayı yuvasından söktük. Tesisattan gelen 3 farklı renk kablo görüyoruz şu an. Bu kabloların ne ifade ettiğini konuşalım. Mavi kablo nötr iletkendir. Prizlerde ve avizelerde negatif veya nötr elektrik yüklemesi için kullanılır. Sarı yeşil topraklama kablosudur. Topraklama kablosu prizler ve armatürler gibi elektrikli cihazların metal aksamları ile bağlıdır. Kahverengi kablo eski sistemlerde bu siyah olarak da görebilirsiniz. Faz kablosudur. Asıl elektriğin geldiği kablo budur. Bir dipnot, bu renkler standartlara uygun çekilen elektrik tesisatları için geçerlidir. Prizi tekrar ters işlem yaparak yerine takalım. Mavi ve kahverengi kabloları prizin sağındaki ve solundaki klemenslere ayırt etmeden, hani burada bir fark gözetmeden takarak vidalarını sıkıyoruz. Sonrasında sarı yeşil kablo ortadaki klemense takılarak vidasını sıkma işlemini gerçekleştirerek kabloların bağlantılarını tamamlıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken kısım özellikle topraklama kablosu. Bunu muhakkak ortadaki bölüme, zaten prizde de görürsünüz, topraklama çubuklarını görürsünüz. Oraların bağlantı noktasına ortadaki klemense takmanız gerekmekte. Diğer iki kabloyu sağa veya sola herhangi birine istediğinize takabilirsiniz. Kabloları taktıktan sonra kasayı yuvaya alıyoruz. Sağ ve soldaki mandal vidalarını sıkarak mandalların duvara tutunmasını sağlıyoruz. Bunu zaten ilk yaptığımız işlemde de hangi amaçla yaptığımızı ve nasıl işlev gösterdiğini detaylı bir şekilde anlatmıştık. Kasanın sabit bir şekilde oturduğundan emin olduktan sonra ön kapağı kasa üzerine takarak vidasını sonuna kadar sıkarak işlemi sonlandırıyoruz. Elektrik tesisatı uygulamalarının tüm gerekli önlemler alındıktan sonra yetkili kişilerce yapılması gerektiğini, aksi halde ciddi yaralanmalara ve hatta ölümlere yol açabileceğini hatırlatmak isterim. Sağlıcakla kalın.